Evet.
Yeni botumuz arkadaşlar. Deneyeceğiz, göreceğiz.
Canavarımız bu.
Vallahi rüzgar da hava.
Şöyle bir botla güzel bir çalışma yapıyoruz. Benim kendi oltalarım. Onlar da bu tarafa doğru güzel bir çalışma yapıyorlar. Her türlü takım deniyoruz. <clears throat> Gece bir vuruş aldık. O vuruşun neticesini çıkartamadık. Büyük ihtimal aldı geri saldı. Sabahleyin zil aşağıdaydı çünkü. Şu gördüğünüz ilk baştaki sağdaki olta. Çektim, olmadı. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Uzun uğraşlar sonucu dünden beri üçüncü meramızdayız. Hava durumları çok kötüydü. Rüzgar, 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 hiçbir yerde duramadık. Buraya geldik. Burada akşam biraz gece bir buçuk iki gibi geldik. Uyuyabilme şansımız oldu. Sabah da saat zaten dokuz buçuk on. Kalktık, bir çalışma yaptık. Geceden oltalarımızı attık. Bilmiyorum nasıl olur, nasıl biter ama bayağı yorulduk arkadaşlar yani. Avda yorulacağımız eforu avlak bulmakta harcadık. Mahvolduk. İnşallah bundan sonrası güzel gider. Mehmet abim zaten akşama doğru gideceğim diyor. Büyük ihtimal ben aksiyon olursa yatarım bir gece daha. Aksiyon olmazsa ben de tasımı toramı toplar giderim. Güzel çalıştık. Şimdi bir kahvaltı yapacağız. Mehmet abimle beraber. Güzel olmasını temenni ediyorum. Yoksa bayağı yorulduk yani. Dün saat dört buçuk beşten beri geziyoruz. Avlak avlak geziyoruz yani. Bir yere gittik rüzgardan duramadık. Bir yere gittik insandan duramadık. En son buraya geldik. Bura biraz tenhada. Buraya geldik. İnşallah burada güzel sonuçlar alırız diye umut ediyorum. İnşallah o şekilde de olur yani.
Arkadaşlar Mustafa güzel bir vuruş aldı. Bakalım. Nasıl? Ufak mı? Neye takılmış o?
Turuncu boncuğa geldi.
Turuncu boncuk çok küçükmüş oğlum.
Baksana.
Turuncu boncuk, Allah Allah, enteresan. Çek.
Çok küçükmüş ama ya. Ben de heyecanlanmıştım.
Bunlar varsa demek ki babaları da var abi.
Ucunda mısır var değil mi boncuğun? Tamam abi, mısırın hatırına vurmuş onu.
Sırttan.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Ha, kesinlikle yani. Mısırın hatırına. Bakalım kanatları çok güzel ama kırmızı kanatları.
Arkadaşlar
Evet.
akşam da bir tane vuruş aldık. Onu alamadık. Yine zili aşağı salmış.
İşte burada öyle bir garip bir durum var ya. Zili aşağı salıyor. Benim alarmlar ikide bir ötüp duruyor.
Hep, hepinizin adına salıyorum.
Hadi bakalım gönder gitsin. Hadi lan büyü de gel. Ne oldu lan, ters döndü o.
Eyvah.
Canlan. Heh, gidiyor.
Stresten ölmesin balık.
<laughs> Stres babacığım, stres.
<laughs>
Ben de takım yapıyordum ama. O zaman e, boncuk mısır devam.
Ay.
Hadi bakalım rastgele.
Evet. Güzel bir vuruş aldık. Çalışmalarımızın sonucunda inşallah güzel bir balık gelir. Güzel değil mi?
Anlayamadım.
Ay maşallah. Kepçeyi de getirmedik iyi mi?
Gerek.
Ufak. Ama yine iyi ya, benimkinden şey yapıyor.
Kullucuk.
Gullucuk mu?
Ya tabii bu daha ufak. Kurşunlar ufak. <laughs>
<laughs>
Ya bu daha uzaktaydı bu.
Evet.
Kullucuk.
Gullucuk.
Gitti.
Bir de boliye vurmuş ya. Şakaya bak.
Vallahi gitti. Alamamış arkadaş.
Malzeme şey ya.
Çok ufak ama gördüm balığı.
Kadar. He, ben de gördüm. Küçüktü.
Bunu nasıl aldı acaba?
Bu ne ki acaba demiş. Saldırmış üstüne.
Bizi dolandırmış. Şerefsiz.
Rast gelsin arkadaşlar tekrardan.
Ya arkadaşlar bu çöp olayı vallahi nefret ettik artık ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Adam poşete koymuş, sözde toplamış. Öyle buraya bırakmış gitmiş. Her yer rezillik tütüyor. Poşete koydum madem götür yanında ya.
Abi bunlardan çıkıyor işte orman yangını.
Yani ondan sonra her yer yanıyor. Kampçıya yasak, balıkçıya yasak. Şuna bak ya, şişeler falan orada ortalıkta, birazdan bunların hepsini toplayacağız. Yolun ortasına atmış. Orman zaten burası. Şuradan bir yangın başlasa her yer ot. Şuralar falan rezillik ya. Şuraya adamlar, odaklıyım oraya. Şuraya adamlar bütün pisliğini koymuş gitmiş, böyle bir kamufle etmişler oraya. Sözde arkadaş toplamış. Ya böyle bir toplama şeklim var ya. Ya yıllardır anlatıyoruz ama yok yani. Biz elimizden geldikçe yine etrafı toplamaya çalışacağız. Şuralar falan berbat. Böyle kampçılık olmaz, böyle balıkçılık olmaz arkadaş. Yediğin içtiğini, bira şişelerini buraya atmak gitmek nedir ya? İçtin madem, getirdiğin poşette geri götür abi. Güzelim yer. Burada bir yangın çıksa komple her yer orman.
Ya bok gider.
Ya şuna bak, her yer kırık cam şişesi. Şurası çok kötü ya. Bu kadar içtin. E götür abi, poşete koymuşsun bunu.
Sonra jandarma bizi baraja koyuyor.
Heh, aynen öyle.
Jandarmanın suçu yok ki.
Ha poşete koymuşsun zaten bunu. Bu kadar malzeme getirmişsin buraya. Poşete koyunca toplamış mı oluyorsun yani? Poşete koy, doğaya bırak git. İyiymiş ya bu iş.
Ya ekmeğinizi kon.
E yani o aynen.
Yemeğinizi kon.
Tamam, onu hayvanlar yiyor.
Hayvana, hayvanlar yesin ama bunu hayvan nasıl yesin ya? Nasıl kaybolsun bu doğada ya?
Ya ayağını kesecek bir şey olacak zaten. Bunun yani doğada yok olma ihtimali yok zaten. Aa, her yer şişe abi.
Bugünkü av da bu kadardı.
Heh.
Avımızın sonuna geldik diyorum ya.
Ha, maalesef kötü bir av geçirdik.
Kötü geçirdik ya. Yaklaşık bir <coughs> yirmi saat falan bekledik. Hiçbir sonuç alamadık. İki tane küçük balık. Büyüye
İki vuruş.
değil mi? üç dört tane vuruş aldık. Onlarda da bir şey çıkmadı. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bizi izleyip beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hepiniz Allah'a emanet olun.